Evet, şimdi gençler sizinle üslü sayıları, köklü sayıları, kurallarını güzelce hızlıca bir hatırlayalım dilerseniz. Şimdi üslü sayılarla başlayalım. Üslü sayıların ne olduğunu zaten az buçuk biliyoruz. Peş peşe aynı sayıyı çarptığımızda uzun uzadıya yazmak yerine tabanımızı üstüne kaç tane olduğunu yazarak üslü sayımızı bu şekilde tanımlıyoruz. Şimdi üslü sayılarda işlemlerimizi çoğunlukla, yani bütün hepsinde özelliklerini kullanarak yapıyoruz. Peki bu özellikler nelerdi? Dilerseniz başlayalım. Şimdi birinci özelliğimiz bütün sayıların sıfırıncı kuvveti neye eşitti? 1'e eşitti. Bir, bunu biliyoruz, bileceğiz. İkincisi, tabanları aynı olan üslü sayılar çarpıldığında üstlerini ne yapardık? Toplardık. Bakın şu şekilde x artı y şeklinde toplardık. Bunun tersini de yapardık, hatırlayın. Bu şekilde toplam şeklinde veriliyorsa eğer biz bunları A tabanında ayırıp bir A tabanında x bir de A tabanında y şeklinde ayırabiliyorduk. Bu da sorularda çok kullanılır. Peki bu tabanları aynı olan üslü ifadeleri böldüğümüzde de üstleri ne yapardık? Birbirinden çıkartırdık. Çarptığımızda topluyoruz, böldüğümüzde çıkartıyoruz. Peki tam tersi olursa, üstler aynı, tabanlar farklı olursa da bu sefer de aslında şöyle ortak parantezi alıyormuşuz gibi tabanları ne yapacağız? Çarpacağız. Bölmede de aynı şekilde şöyle ortak parantezi almışım gibi A bölü B'nin x'inci kuvveti şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Şimdi üssün üssüne geldik. Üssün üssü ne yapılırdı? Çarpılırdı. Yani şunların ikisini ne yapacağız? Çarpacağız. X çarpı y idi kuralımız. Bir diğeri 7 ve 8 negatif üstü. Negatif kuvvetti. Negatif kuvvet sayıyı ne yapardı gençler? Ters çevirirdi. Kesirli olsun ya da kesirsiz olsun. Zaten bütün tam sayılar kesirlidir. Neden? Çünkü şöyle altlarında gizli bir vardır. Bakın bunu ters çevirirsem 1 bölü a'nın artık negatif kuvvet gitti. X'inci kuvveti diyeceğim. Bakın 8. de kesirli bir ifade. O zaman direkt bunu B yukarı A aşağıya indi. Negatif kuvvet gitti. Bunun x'inci kuvveti diyebilirim. Şimdi 9. özelliği ben ekliyorum genelde konu anlatırken dersimde. Şimdi pozitif sayıların bütün kuvvetleri zaten neydi? Pozitifti. Bunu biliyoruz. Pozitifte hiç sıkıntı yok. Çünkü bir sürü artıyı istediğiniz kadar çarpın, sonuç artı olacaktır. Ama negatif sayıları da işte değişiyor. Yani eksi ile eksiyi çarparsak artı oluyor ama eksi, eksi, eksi 3 tane eksiyi çarparsak sonuç eksi çıkıyor. Bu yüzden dolayı negatif sayıların tek kuvvetleri eksidir, çift kuvvetleri artıdır diyeceğiz. Bunu da ekleyelim buraya.
Şimdi üslü denklemlere geldim. Üslü denklemlerimde neydi? Üç türlü üslü denklemim vardı. Bunların birincisi tabanları aynı olursa, zaten tabanları aynı olursa tabanları silip direkt x eşittir y diyebiliyorduk. Ama şimdi ikinci üslü denklemim de şu. Bu sefer üsler aynı olursa tabanlar nasıl olacak? Şu şekilde olacak. Şimdi şöyle düşünün. Hem 2'nin eksinci kuvveti hem de eksi 2'nin x'inci kuvveti. Bunlar ne olacaktır? Değişecektir. Çünkü bazen negatif kuvvetlerde nasıl çıkabiliyor? Pozitif çıkabiliyor şuradaki gibi. O yüzden burada iki türlü çözüm yapacağız. Yani bir A B'ye eşit olabilir diyeceğiz üstleri sildiğimizde. Ya da A nesine eksilisine eşittir diyeceğiz. Kuvvete bakacaksınız. Kuvvetiniz tek mi çift mi? Ona göre soruyu ona göre çözeceksiniz. Şimdi bir üçüncü üslü denklemim de şu. Eskiden çok çıkardı kitaplarda ama artık çok çıkmıyor bildiğim kadarıyla ama gene de bilelim. Eğer üslü bir ifade 1'e eşitse bunun 3 durumu vardı. Birincisi üssünüz sıfırdır. Değil mi? Sıfırıncı kuvvetler 1'di. Ya da tabanınız kaçtır? 1'dir. Değil mi? 1'in bütün kuvvetleri 1'di. Üçüncüsü tabanımız eksi 1 olabilir. Çünkü eksi 1'in bazı kuvvetleri nedir? Artı 1 diye çıkıyor. Tabanı eksi 1 ve x de nasıl olursa çift olursa, değil mi? Çift olursa sonuç pozitif çıkıyordu. Tabanım eksi 1, kuvvetim de x de çiftse eğer sonuç 1 çıkıyordur diyeceğiz. Şu ikisi daha çok çıkıyor. Bunu da gene de bilelim. Şimdi üslü eşitsizlikler. Şimdi üslü eşitsizlikleri ben şöyle çözüyorum. Üslü eşitsizliklerde tabanı bileşik kesre çeviriyorum. Tabanı bileşik kesre çeviriyorum. Bileşik kesre çevirdikten sonra zaten taban büyükse üst de büyüktür. Taban küçükse üst de küçüktür diyerek üslü eşitsizliğimi sıralıyorum. Tabanlarını bileşik kesre çevirip bu şekilde yapıyorum. Şimdi sıralamada hani üslü eşitsizlik ve sıralamanın da çok çıkacağını düşünmüyorum ama gene de bilelim. Sıralama için de şunu diyeceğiz. Zaten herhangi bir sayı, yani üslü olsun, köklü olsun, rasyonel olsun, tam sayı olsun, sıralayabilmeniz için yani köklü ifadelerde mesela hepsinin kök içinde olması gerekir ya da hepsinin kök dışında. Eğer ki rasyonel bir ifade ise ya paydaları eşit olmalı ya da payları eşit olmalı. Yani sizin ne yapmanız lazım?
Bir yerleri eşitlemeniz lazım ki diğer yerleri kıyaslayabilirsiniz. Üslü sayılarda da sıralama yapmak için ya tabanı ya da neyi, kuvveti eşitlemelisiniz ki aynı yapmalısınız ki, yani eşitlemekten kastım bu. Aynı olmalı ki ondan sonra sıralamayı düşünebilirsiniz. Tamam. Üslü sayılar dediğimiz bunlar. Şimdi köklü sayılara geçecek olursam eğer, şuna da açık renk maviyle devam edeyim. Köklü sayılar dediğimde şuydu. İşte şu şekilde verilen köklü ifadelerdi. N derecedendi. Şimdi kök dışına çıkartmayı zaten ilkokuldan, ortaokuldan biliyoruzdur. İşte şu şekilde köklü ifade verilirse şu içerideki kuvvetler aynıysa birbirini götürürdü, dışarıya çıkardı. Ama şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Çiftse mutlak değerli çıkartacağız. Tekse aynen çıkartacağız. Tamam, burada bazı sorularda karşınıza çıkabiliyor bu mutlak değeri de sorunun içine katmak için. Buna dikkat edelim. Zaten kök dışına çıkartmayı artık göstermezdim ama hadi bir tane deneyelim. Bunu nasıl düşünüyorduk? Konu anlatımı da var zaten bunun. 16 çarpı 2 diyorduk. 16 kök dışına 4 diye 2 içeride kalıyordu. 4 kök 2 şeklinde. Tamam. Şimdi rasyonel üs demişim. Rasyonel üs dediğimiz bizim aslında üslü sayılarla alakalı. Köklü sayıları üslü sayılara ne yapabiliyoruz? Çevirebiliyoruz. Bunu çevirirken de nasıl yapıyoruz? Bakın tabanımızı aynen yazıyoruz. Daha sonra içerisi bölü dışarısı aklınızda bulunsun. Önce içerisi sonra dışarısı. Zaten bizi önce kendi içimiz ilgilendirir, sonra dışımız ilgilendirir. Dışımızdaki insanlar. O yüzden içerisi bölü dışarısı yaparsam x bölü y şeklinde olacaktır. Yani köklü sayımı üslü sayıma çevirmiş oldum. Peki bunu ben nerede kullanacağım? Bunu ben çarpma ve bölme işlemi yaparken kullanacağım. Şimdi rasyonel üstte de genişletme ve sadeleştirme olayımız var. Peki bu neydi? Bu şuydu. Şimdi çarpma ve bölmede gelince söyleyecektim ama burada söyleyeyim. Kökün derecelerini aynı yapmanız gerekir ki çarpma ve bölme yapabilirsiniz. Kökün derecesini aynı yapmak için de bazen buradaki x'leri y'leri değiştirmek gerekir. Değiştirmekten kastım şu. Normalde köklü sayım buydu. Ben ne yapabilirim? Mesela genişletmek istiyorsam, yani 2'den 6'ya çıkartmak istiyorsam herhangi bir sayıyla çarpmam gerekir. İçeriği çarpıyorsam ne yapmalıyım? Dışarıyı da çarpmalıyım. İşte biz buna kök genişletme diyoruz. Sadeleştirme dediğimizde tam tersi olacak bakın. X, Y. Köküm derecem mesela 12 ama ben 6'ya düşürmek istiyorum. Bu durumda 2'ye bölmem gerekir. Ne yapacağım? Burayı da K'ya böleceğim. Orayı böldüğüm için burayı da bölmem gerekir diyeceğim. Şuradaki Y bölü K derece. Önündeki sayı değil yani. Tamam. Genişletme ve sadeleştirme dediğimde bu.
Şimdi 4 işleme gelecek olursak. Şimdi 4 işlemde şunu diyeceğiz. Toplama ve çıkartma yapabilmemiz için kökün derecelerinin de kökün içindeki sayının da aynı olması gerekir. Yani ikisi de kök 2 cinsinden ya da ikisi de küp kök 3 cinsinden olmalı ki önündeki katsayıları toplayıp çıkartalım. Toplama çıkartma bu şekilde. Eğer ki dereceler aynı değilse ya da kökün içerisindeki sayılar aynı değilse toplama çıkartma yapamıyoruz. Öyle kalıyor. Peki çarpma bölme için de aynısı geçerli mi? Değil. Çarpma bölme için de şu geçerli. Tabii ki de bakacaksınız kökün dereceleri aynıysa kök içini içiyle dışını dışıyla çarpacaksınız. Ama farklıysa eğer ne yapacaksınız siz? Ya sadeleştirme ya da genişletme yaparak kök derecelerini aynı hale getirip aynı sayıya getirip bunları ne yapabileceksiniz? Çarpıp bölebileceksiniz. Hani şunda devam işlemi yok ama burada devam işlemimiz var. Şimdi bir de şu şekilde verilirse eğer, bunu da ekledim buraya. Bazen sorularda çıkıyor. İşte bu şekilde kök içerisinde a artı eksi 2 kök b şeklinde verilen ifadelerde peki ne yapacağım? Bunlarda da şunu yapacağım. Bakacaksınız aynı iki sayının çarpımı burası, toplamı burası oluyorsa eğer. Tamam. M ile N'yi çarptığımda B geliyor. Bu ikisini aynı M ile N'yi topladığımda burayı veriyorsa eğer bunu şu şekilde ayırabiliyorsunuz. Kök M artı eksi kök N şeklinde. Bakın daha basit ve daha kolay işlem yapılabilecek hale ne yapabiliyorum? Getirebiliyorum. Bu da aklınızda bulunsun. Çıkar mı belli olmaz. Ama çıkarsa da zaten yeni nesil örnekler gibi yukarıda bence bilgisini verir. Aşağıda ona göre çözdürür diye düşünüyorum. Şimdi köklü sayılarda çoğunluk işlemimiz nasıl çıkıyor? İşte eşlenik olarak çıkıyor. Peki eşlenik neydi? Eşlenik aslında paydayı kökten kurtarmaydı. Paydayı kökten kurtarmak için yaptığımız bir şey bu. Genelde paydayı köklü bırakmayız. Bazen çözümümüzü, işlemimizi yaparız ama şıklarda yoktur. Niye? Çünkü paydada kök bırakmışızdır biz. Ama cevaplarda kökten kurtarmıştır. Buna da dikkat edelim. Ona göre soruyu çözelim. Peki eşlenik neydi? Eşlenik işte şu şekilde kök A ise eğer kök A oluyordu. Zaten kök A ile kök A'yı çarparsam bakın direkt A diye çıkıyordu kök dışına. Bakın çıktı. Şimdi bu şekilde verilirse de aradaki işaretin değişmiş hali. Bakın Bu da kök A artı B olacaktı. İkisi de köklü olursa sadece aradaki işareti değiştiriyoruz. Kök A eksi kök B. Burada da şuna dikkat edeceğiz. Mesela şurası için bakacak olursam ben eğer, bu neyin açılımıydı? Çarpanlara ayırmaya bakacak olursak iki kare farkının açılımıydı. İki karenin farkının açılımı şuydu hatırlarsanız. X eksi Y bir de x artı y'di. Bakın açılmış hali burada. O zaman buradan bu tarafa geçiş yaparsak burası için de uzun uzun yazayım bakın hadi. Eksi ikincinin karesi diyeceğiz. Zaten kareler kökleri kareler kökleri götürecek ve burası ne olacak? Şöyle direkt a eksi b olacaktır diyorduk. Burada iki kare farkını da unutmayacaktık. Şimdi köklü denklemlere gelecek olursak köklü denklemlerdeki olayınız şu. Verilen ifadeyi kökten kurtararak çözeceksiniz. Kökten kurtarmaktan kastım nedir? Kareköklü bir ifade varsa mesela ne yapıyorduk? Buranın karesini alıyorduk. Ya da küp köklü bir ifade varsa eğer burada kare almak küp kökü götürmez. O yüzden burada üçüncü kuvveti almanız gerekecektir. İşte bu bunu götürecek, bu da bunu götürecektir. İçeride ne gelecekse soruyu ona göre çözeceksinizdir. Burada dikkat edin ama bulduğunuz kökü muhakkak en baştaki denklemde yerine yazın ki negatif çıkarsa sıkıntı olabiliyordu. O yüzden kökü denemeyi unutmayalım. Bakın üslü ve köklü sayıları da gayet kısa ve net bir şekilde bu şekilde anlatmış ve hızlıca genel tekrar yapmış olduk. Bir sonraki videomda görüşmek üzere gençler.